Türkiye'yi temsilen Türk sporcu Hasan Fahri Şen.
Evet, tribünler ayağa kalkıyor. Çünkü bizim sporcumuz geliyor. Hasan Fahri Şen geliyor. O bir kasırga. O Samsun'da doğdu, İstanbul'da yaşıyor. İşte Türk bayrakları tribünlerde. Hasan Fahri Şen için hepsi buradalar. Büyük bir destek var kendisine. Yüzün üzerinde amatör maç yaptı. Sayalım başarılarını. Amatör dalda lisanslı sporcu olarak iki bin dört iki bin beş yıllarında dünya şampiyonluğu yaşadı ve Avrupa ikinciliğine imza attı. üç dünya, işte üç dünya şampiyonluğu içinde varını yoğunu ortaya koyacak. O Hasan Fahri Şen işte ekranlarınızda değerli izleyiciler.
Beni duy, geri gelmeyi denemedim hiç. Bir kere olsun ne iyi ne yeri bil. Rakibi kim olur onun ne kürü, benim önüme gelecek aradan doğuştan yenilir. Kırmızı ve de beyaz, hadi destek. Türkiye eli kaldır, bize ses ver. Ülkeme yapışan erkene modeline erkene kur saati. Hadi yaylan selam, rakibim epey geri çekilir, epey beni konuşur.
Hasan Fahri Şen.
Çekil ezerim adamı nasıl Hasan Aga, aha bir de ve de sağa sola kroşe gelir. Rakiplere yapışır ki eldiven, peki onun derdine kasılır ama bilmez buralarda bir Hasan Fahri Şen bin Türkiye eder kralına bir yumruk buradan hediye.
Dünya, duy sesimizi, rüya değil bu, tekrardan esti kasırga. Hadi hazırlan, ringlerde King doğdu, ses getirecek adıyla şanıyla. Dünya, duy sesimizi, rüya değil bu, tekrardan esti kasırga. Hadi hazırlan, ringlerde King doğdu, ses getirecek adıyla şanıyla. Anlayamazsın bir sağda bir solda Hasan Fahri Şen, namı değer kasırga. Sade biz değil tüm dünya tanıyor onu.
Aşağıda. Oo, harika. Harika.
Hasan'ın çok sürpriz tekmeleri var ama
Enteresan.
Dün neler yaşadığımızı biz biliyoruz.
Hasan Fahri Corner Hasan
Evet, Hasan.
Çabuk bitti ama burada bir şey.
Hasan Fahri Şen.